Critical Ops'ın yeni oyununa hoş geldiniz. <laughs> Yeni oyun oynama yeni bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölüm, bakalım ikinci bölüm gelecek mi hiç bilmiyorum. Hiç hasret etmiyorum ki sanki gelmez gibi. İnşallah da gelir. Facebook'a giriş paramda Pukbamı giriş paramı zaten ben bu oyunu ne, ne oyunu amına koyayım. Ben bu e, Facebook hesabını oyuna oyuna ama Facebook hesaplarına oyuna girmek için oyuna girmek için e, oluşturdum diyemedim amına koyayım. Diyemedim, yıkılmadı, yıkıldı benim konuşmam, ah hey ah hey başlıyor. Kaynaklar yükün arkadaşlar ben durduğum için de evet, dur bakayım var mı? yüz kırk beş, yüz kırk, elli, yüz yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan dokuz, yüzde yüz olacak herhalde ama. Hadi be ol dayıcım. Devam etmek için ekran dokun, okey dayıcım. Hayır, hatta konu bir sonraki pozisyona geç. Evet, tamam Osman pozisyon pozisyon bak. Tamam kanka. Oğlum güzel oyun lan. Bas. Çok merak ediyorum bakalım nasıl oynayabileceğim ben onu. Sıkıntı yok bak bak. Okey değiştim şarjı. Bak bak dur. Şöyle. Tam elden. A K kırk yediye geçti ama geçeyim geçeyim sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok ya geçelim. Sıkıntı yok hiç sıkıntı yok hiç hiç hiç. Yani şahsen çık burada çıkma ne? El bombası açacağız ha. Atalım. Dükkan teçhizat el bombası arkadaş. Oo. Hareket anahtarı kullanan sonra pozisyon git tamam okey. Bomba bomba imha etmek için basılı tutun diyor. Tamam kanka eksi yedi yüz kırk ops kırk S. Okey kanka ettik. Hareket anahtarı kullanan sonra pozisyon gitti. Ya kanka şahsen çıkma sen de. Okey gittik abi tamam hadi eğitim geçse bile güzel olacak. Hep eğitim göreceğiz amına koyayım. Evet geldik buraya. Evet kanka. Tamam kanka basılı tuttuk. Okey öğrendik nasıl olacağını. Koştum kanka geleyim artık. Yani bu kadar. Evet geldik şu an iki saattir yaptık. Hadi yeter dayıcım bence bu kadar. Eğitim be, be, benim için de benim için yeter ya dayıcım. Eğitim tamamladı. Okey oh be en sonunda ya. O P O P O P ne oh be. iki dakika geçti şu an üç dakika. Ben şimdiye kadar üç dakika da çekmiştim ya ben bu oyunu. Neyse. Az daha biraz uzun olsun değil mi? Hazır olmaz düşmanları e, imha et stata başla. Tamam kanka. İmha et sıkıntı yok.
Abi nerede bu düşman lan? Biz iki, biz iki sıfır öndeyiz. Bu tarafta bir düşman var. Öldü evet, bir düşman yakaladı, yakaladı bizi. Öldü bunlar. Abi bunlar salak mı? Mermi sıkıyorsun. Duymuyor lan bunlar hiç yahu. Tam kafadan. Tabii ki de tanka baş ne olacak? Siz kime sen sen kime sıkıyorsun koçum? Bak. Damn right. Of. İyi bu da ha. Abi en çok ben öldüm resmen ha dayıcım. Bu taraftan bir kişi öldü, o iyi okey. Kanka sen ne yapıyorsun burada? Burada nasıl atlıyoruz? Bu tarafta bir düşman var. Düşman imha ettiler bizimkiler. Düşman bu da. İki kişi mi? Ananı sikeyim. İki kişi yani arkadaşlar. Ananı sikeyim. Öldüler okey. Tamam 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 ben bittim ben bittim ben bittim. Tam kafadan okey. Merhaba. Kendi başıma bir oldum resmen ha. Uf, iyi vurdular dayı. Ya adamlar üç kişi amına koyayım. Üç kişi girdiler bana. Combo yaptılar baba. Baba uhu. Lan başla şu oyunu amına koyayım. Ben burada iki saat evde eğleneyim. Sökelim mi? Selamun aleyküm. kırk sekiz saniye, kırk altı, kırk beş. Gel bakayım kanka. Kanka okey. Uf. Of acemi er. Oğlum ben acı ben er miyim? Uzman çavuşum oğlum resmen lan ben. Ha satayım ha. Şu an yirmi dokuz oldu.
Coalition wins.
Doğru atın. O kazandık kanka. <laughs> Oo, acemi. Acemi bakalım mı? Oğlum yirmi kişi öldürmüşsün lan. Tek başıma yirmi kişi öldürmüşsün lan. Ben tek başıma bir orduyum amına. Evet arkadaşlar, e, kanalıma like atmayı, kanalıma like atmak nedir lan? Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayasınız. İlk bölümde başarı elde ettik. Bakalım diğer bölümlerde başarı elde edebilecek miyim? Bu sizin sayenizde olur. Siz izlerseniz, bana destek verirseniz, abone olursanız olur. Benim sesim yer tam net gelmiyorsa kusura bakmayasınız. Kapalı.